Bu başlığı Pınar Sabancı bağlamından koparmak istediğim için bilimsel literatüründe şimdi sorduğum sorunun peşi sıra sorusu olmasın.
Hı hı.
Başka bir konuya gireceğim. Anneciğinden bahsetmek istiyorum biraz. Biraz önce söyledim, biraz da gözlerin doldu. Umut ediyorum en mükemmel versiyonuna ulaşır ve hayat onun için çok kolay olur. Ve sizler için tabii ki. Annen Alzheimer mı, demans mı? Annenin ne rahatsızlığı var Pınar?
Ben çok rahat konuşamadığım bir konu ama kısaca böyle bahsetmem gerekirse evet, frontotemporal demans diye bir hastalık aslında.
Rahatsız olduğun yerde kesebiliriz.
Onunki çok hızlı ilerleyen ve çok hızlı bir şekilde bütün yetilerini kaybettiren insana. Hani beni tanımıyor annem şu an ve kimseyi tanımıyor. Ve günlük hayat yetilerini hani kaybettiren bir hastalık, çok kısa sürede olan bir şey. O bizler için tabii çok zor oldu. Hani onun
Peki böyle arada hatırlayıp geliyor mu? Hiç mi yoksun?
hiç yok. Hiç yok artık. O yüzden zor.
Evet, zor. Yani duygu bana geçti ama ne kadar anlamaya çalışsam da çok zor. Gerçekten kolaylıklar diliyorum. Peki bu da bir yas. Aslında sevdiğin bir insanı yas deyince bir ölüm olarak böyle kafamızda ilk canlanan ne olur ama annenle güzel anılarını, annenin belki dizine uyuduğun, yattığında hani kızım diye kızın olduğunu bilerek saçlarını sevme hareketini ve anısını, ya anında kaldı belki. Şimdi ben anneyim, çok etkileniyorum böyle şeyler. Çok özür dilerim yani.
Evet, evet. <laughs> Biz karşılıklı ağlıyoruz.
Aa, evet, ben etkileniyorum böyle çok, evet.
<laughs> İki duygusal.
Yani nasıl bir yas süreci?
Ya aslında yas şöyle de bir şey. Sadece o insanı kaybetmiyoruz. O insanla konumlandığımız şeyi kaybediyoruz aslında.
Evet.
Birinin kızı olmayı kaybediyoruz. Dediğin gibi birinin dizinde yatabilmeyi, koşulsuz sevgiyi kaybedebiliyoruz. Yani o yüzden kendini kaybediyorsun.
Onun gözünde kendini kaybediyorsun. Evet.
Yani hayatta bir daha o koşulsuz sevgiyi sana başkaları veremiyor. Yani hani aslında biriyle... Yani aslında kendi kimliğini de kaybettiğin kimliğine de yas tutuyorsun. Ona da yaşayamadığı şeylere yas tutuyorsun. Yani çok zor bir süreç. Yani yaşayanlar bilir zaten. Ben biraz duygusalım da bu konuda, kusura bakmayın şimdi böyle ekrana gelip. Ama benim için zor yani ve herkes için çok zor. Benim konuşmam da çok isteniyor bu konuda. Çünkü bunu yaşayan çok insan var biliyorum ama ben de hep dedim ki çok hazır değilim. Hani bunu konuşmaya çok hazır olmadığım bir dönem. Daha kötü etkilemek istemiyorum insanları diye. Çok da konuşmuyorum aslında.